Evet, hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hamburg sokaklarındayız. Vallahi birkaç haftadır video atamıyorum, kusura bakmayın. Yazan arkadaşlar vardı. Gerçekten fırsatım olmadığı için video gelmemişti. Şimdi yeniden havada güzel olunca sokaklardayız. Şöyle Altona'dayız aslında. Buralar hep bizim semt diyorum. Bugün sizlerle konuşacağım konuyu konuşurken tabii ki sokağı da izlemeye devam edeceğiz. Çünkü bu format aslında sanırım sizlerin de sevdiği bir format haline geldi. Sokağı izliyorsunuz. Ben size olabildiğince böyle çevreyi gösteriyorum. Gördüğüm şeyler olursa onları da tabii ki aktarabilirim. Ee, ve onun dışında sohbet ediyoruz bir konu hakkında. Tabii bugün konuşmamız gereken konu da önemli bir konu. Özellikle Almanya'da yeni koalisyon anlaşması imzalandı. Ve burada bizleri ilgilendiren konular var. Bununla ilgili aslında bir ay önce kadar bir video yapmıştım. O videoyu izlemediyseniz muhakkak şuradan bir yerden izlemenizi tavsiye ederim. Detaylı şekilde anlatıyorum. Ama o videonun üzerinden sonra sözleşme imzalandı ve tabii ki de aslında konuşulması gereken şeyler var, yorumlanması gereken şeyler var. Karşımıza da böyle bir dükkan, ne olduğunu anlayamadım. Kitapçı mı değil herhalde. Hediyelik eşya falan satıyor. Önleri böyle şeyler var. Sokağa kitaplar koymuşlar. Bunları uygun fiyatla satıyorlar herhalde. Evet. Şimdi yeni koalisyon sözleşmesinden bahsettik. Şöyle ki yeni koalisyon sözleşmesiyle değişen birkaç tane nokta var. Özellikle bizleri ilgilendiren, burada yaşayanları ya da tamamıyla göç etmek isteyenleri ilgilendiren önemli mevzular var. Birincisi vize almak süreci herkesin aslında uzun zamandır şikayet ettiği şeyler. Biz bu konuya da değineceğiz şimdi tabii ki. Normalde çok zor vize alınıyor. Randevu atamaları uzun sürüyor. Hani bir şekilde proses bazı insanlar için özellikle altı aydan fazla sürebiliyor ki aile birleşiminden bahsediyorsak aile birleşiminde süreç zaten altı aydan önce kolay kolay hallolmuyor. Durum böyle yani sonuç olarak. Şimdi bunları konuşacağız. Bu arada beni de ilk kez izlediyseniz kanalıma abone olup zil ikonuna basarak bu tür videoları da düzenli şekilde takip etmeyi unutmayın. Çünkü izleyen arkadaşlarım büyük çoğunluğu genellikle abone olmadan izliyor. Şöyle yüzde yetmişe yakın bir oran. Sokağa dönelim ve sohbetimize devam edelim. Şimdi vize konusunu aslında birkaç farklı şekilde açmak gerekiyor. Bunlardan biri turistik vize, biri de normal işte ulusal vize dediğimiz doksan günden fazla kalınan vizeler. Şimdi doksan günden fazla kalınan vizelerde her zaman şey problemi oluyor. Bu arada şu bina da bayağı işgal edilmiş bir bina, onu da söyleyeyim arkadaşlar size. Şunu göstereyim. Şöyle binayı görüyor musunuz? Burası işgal edilmiş bir bina.
Ben Hamburg'a geldiğimden beri görüyorum burayı. Çok dikkatimi çekmişti. Bunun esas çaprazdan görüntüsü güzeldir. Yani güzel bir bina aslında. Bakmayın böyle her yerinde yazılar var. Bakımsız gibi duruyor ama şöyle bir karşıya gidelim araba yokken. Ben size oradan göstereceğim. Buradan mesela bakarsak şöyle güzel duruyor aslında. Mimari olarak gerçekten iyi bir bina. Şu yanındaki de aynı şekilde. Arkadaki bina. Evet şöyle. Devam edelim yolumuza. Arabalar yokken tehlikeli olmayacak şekilde geçelim. Bakın buraya terk edilmiş bina demiştim değil mi? İşgal edilmiş bina, pardon yanlış söyledim. Burası kafe şu kısım. Şuranın da dizaynına baksanıza. Bisiklet parçalarıyla adamlar sanatsal bir çalışma yapmışlar. Hoş yani. Aslında karmaşık ama kendi içinde bütünleşik. Değişik. Burası kafe aslında benim bildiğim kadarıyla. Şuradan yürüyor. Bakın antifaşist aksiyon diye geçiyor. Zaten çeşitli çeşitli anarşist e, grupların şeyleri var, afişleri falan var. Her neyse. Yatırım tavsiyesi değildir gibi. <laughs> Amacımız anarşiye yöneltmek değil tabii ki. Sadece böyle bir yer vardı, göstermek istedim. Şimdi önce direkt oturum konusundan başlayalım. Genellikle sizlerden gelen birçok şikayet oluyordu bana. İşte vizemiz hala gelmedi. Sizce ne zaman gelir? İşte Şubat'ta başvurdum, Mart'ta başvurdum, şu zaman başvurdum diye. Ee, çok fazla şikayetler geliyordu ama benim anladığım kadarıyla birazcık bu vize sisteminde değişmesiyle birlikte e, bu işler, bu şikayetler azaldı gibi ya da bana ulaşan daha az şikayet bulunmakta. Ama sizler de lütfen yazın yorumlara. Ee, sizde durumlar nasıl? Vize aldınız mı, alabildiniz mi? Ne kadar sürdü? Kendi durumunuzu yazarsanız hem ben de bundan bilgilenmiş olurum hem de takip eden, vizeye başvuran arkadaşlar da en azından durumu değerlendirmiş olurlar. Tabii turistik vizeden de bahsetmek gerekiyor. Turistik vize ya da işte ziyaretçi vizesi. Bunlar gerçekten başvurusu zaman alan ve redleri olan bir vize türü. Ama orada da şöyle bir durum var. Karşıya geçelim dikkatle. Orada da genellikle çok fazla alakalı alakasız redler gelebiliyor benim fark ettiğim. Hatta şöyle söyleyeyim size, bir tane burada tanıdığım bir insan, bir arkadaşımın akrabaları böyle Türkiye'de durumu anlattığı kadarıyla Türkiye'de durumda iyi olan, işte kendi şirketleri olan, gelirleri çok çok yüksek olan insanlar karı koca başvurmalarına rağmen onları da mesela vize çıkmamış, red verilmiş. Ama mesela çok daha alakasız farklı örneklerde vize alımları, vizeler onaylanabiliyor, vize alımları gerçekleşebiliyor. Böyle durumlar da var. Hani birazcık neye göre şekilleniyor onu da bilmiyorum. Belki burada konsolosluk bir kota durumu da Kota politikası da uyguluyor olabilir. Ne demek kota politikası? Yani diyor ki ben işte Türkiye'den turistik vizeye başvuracaklara yılda toplamda iki bin tane vize vereceğim. Şu an sallıyorum rakamı tamamıyla. iki bin kişinin üzerindeki insanlara vize vermeyeceğim. Şöyle de sokağımız. Dolayısıyla bir gerekçeyle birçok insana red veriliyor olabilir. Bu tabii ki bir bakış açısı. Yani kesin olan bir şey diyemem. İthamda bulunamam ama olabilme ihtimali olan şeylerden biri. Sizin aklınıza farklı bir yanıt geliyorsa onu da yazın yorumlara tabii. Onun dışında ziyaretçi vizesinde tabii ki mesela şundan bahsedebilirim size. Eşimin kardeşlerini biz birkaç ay önce Almanya'ya getirdik ziyaretçi vizesiyle. E, tabii ki biz burada bunu yaparken davetiye alıyoruz ya da almıyorsak da kendimiz bir tane yazı yazıyoruz Almanca olarak ve bunu bize ne olur davetiye olarak kabul edin deyip e, kardeşimizin vizeye başvurmasını sağlıyoruz. Bu da bir şey oluyor. Mesela biz daha önce iki kez bu şekilde e, Bahar'ın kardeşleri adına vizeye başvurduk. İkisi de sonuçlandı. Yani hızlı sonuçlandı. Çok uzun sürmedi. İkisi de olumlu sonuçlandı tabii ki de. E, hatta ikinci en son başvurulan vize bir yıl. Bir yıllık oldu. Yani bir yıllık bir ziyaretçi vizeleri bulunmakta kendilerinin. Bunu nasıl yaptığımızın o anlattığım aslında davetiye mektubu örneğinde blogumuzda tutuyoruz ki vizeye başvuracaklar işte ailesini, annesini, babasını ya da kardeşlerini Almanya'ya getirtmek isteyenler de faydalanabilsinler diye açık kaynaklı bir şekilde blogumuza koyduk seyahat hikayeleri nokta com'a. Siz de isterseniz oradan e, aynısını alıp kullanabilirsiniz. Kendinize göre değiştirerek linkini de açıklamaya koydum. Tamamıyla kolay, hızlı bir şekilde erişirsiniz oradan. E, maksat faydalı olsun. Gerçekten insanlar daha az sürünsünler diye. Öyle. Sokaklarda gezmeye devam ediyoruz. Bakın bilmiyorum size şu anda görünüyor ama karşıdan <laughs> çok sevimli bir tane köpek ve iki tane çocukcağız geliyor. Köpeğin de ağzında bebeği var. Herhalde bir bebek gibi bir şey mi var? Ha, geldi oraya işedi bak. Çok sevimli ya. Şuna baksanıza. <laughs> Evet öyle. Yani günün sonunda durumlar böyle. Sizinle hem sokaktan video çekerek sohbet etmek istedim. Hem de bu konuları konuşalım istedim. Tabii bir de bu koalisyon sözleşmesinde aslında yeni olan durumlardan biri ilticacılarla ilgili olan durum. Orada da artık ilticacılara çok fazla müsaade edilmeyeceği gibi bir anlayış ortaya çıkıyor. Nedir? Gelenler bir şekilde İltica durumları onaylanmadan geri gönderilecek ve süreçte eskisi kadar böyle aylarca, yıllarca sürüp en sonunda hadi gönderiyoruz demeyecekler. En başından zaten gönderecekleri varsa hızlıca gönderecekler gibi. Yani çok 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 sağlam ama gerçekten çok sağlam sebeplerle ancak iltica edenler kalabilecek gibi durum var. Nedir o çok sağlam sebepler? Muhtemelen savaş gibi durumlardır. Yani Allah etmesin, öyle bir şey olmasın tabii de. Yine de işte o gibi durumlar olmadığı sürece muhtemelen ilticacılara da çok fazla müsaade edilmeyecek. Yani bu konuyla ilgili söyleyeceğim bir şey yok. Ben zaten iltica etmenin de gerekmediği takdirde başvurması gereken bir yol olmadığını düşünüyorum. Çünkü gün sonunda buraya geldikten sonra iş bitmiyor. Uzun süre sizi Heimler bekliyor. Yani kamplar bekliyor. Çalışma izniniz olmuyor. İnsan gözüyle bakılmıyor. Zaten o şekilde geldiğiniz için muhtemelen dil de bilmiyorsunuzdur. Ee, iletişim kurmak hep problem. Sürekli size bir tercüman atanmaya çalışılıyor. O tercümanla işlerinizi yapıyorsunuz. Yani o tercüman dediğimiz kişi sizin eliniz ayağınız oluyor. Çok enteresan hikayeler duyduk. Yani maalesef ama maalesef o kamplarda e, hayatlarını gözden geçiren örneklere de denk geldik. Yani dolayısıyla çok da başvurması gereken bir yöntem değil. Siz siz olun. O tarz yollara başvurmayın. Yani elbette Türkiye'de de hayat kolay değil birçok kişi için. Ama birazcık daha temkinli ve sabırla davranıp kendi hayatını güzelleştirmenin farklı yöntemleri de bulunmakta. Her şey sadece tek bir kanalla olmuyor. Yani kendinizi azıcık geliştirip ya da bir şekilde iş bulup Almanya'ya yasal yollarla gelme imkanı varken iltica gibi yöntemi çok daha mantıklı bulmuyorum. Mantıklı bulmayı geçin. Zaten dediğim gibi baştan sona fail olan bir durum. Niye? Sürekli eksikliklerle mücadele ediyorsunuz. Çalışma izniniz olmayacak. Size hiçbir şekilde ülke dışına çıkma izni verilmeyecek. Hatta bulunduğunuz bölgeden çıkma izni verilmeyecek. Çıkamayacaksınız falan. Yani böyle şeylere gerek var mı? Bence yok. Dediğim gibi. Bu arada gezdiğimiz sokaklar tabii ki gerçekten çok çok güzel sokaklar. Burası aslında Altona dedim ben ama Ottensen diye geçiyor ya da Ottensen diye de e, anlatabiliriz. İki türlü okuyanlar var. Hangisini alırsanız o olsun. Buradaki binalar çok güzel tabii. Birazcık da sessiz vlog modunda ilerleyelim. Bu tarz videolarla alakalı da talepleriniz olursa şunları çek, şuraları çek ya da şunlardan bahset sokakta yürürken gibi talepleriniz olursa lütfen onları da yorumlara yazın. Yeni farklı konu konular eşliğinde hatta sohbetlerimiz devam edebilir.
Ja, alles gut.
Was I used to
Evet, karşıdaki mekan da çok popüler. Özellikle havalar güneşli olunca herkes orada oturur. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum, şurası. Herkes orada oturur. Güzelce zaman geçirir. Zaten Hamburg'un bence güzel yanı da bu. Havalar güzelse sokakta yapılacak çok şey var. Hiçbir şey yapmazsınız benim gibi sokağa çıkın, yürüyün. Bu arada yürüyüş demişken günlük en az on bin adım atmaya çalışıyorum. Öyle bir istatistiğim var. Onu da koruyorum. Ara sıra böyle dokuz bine, sekiz binlere falan iniyor ama çok çok nadir. Haftanın yedi gününde muhtemelen beşi en az on bin, on beş bin, yirmi bin gibi adımlarla devam ediyor. Öyle burada bitiriyorum. Bitirelim mi? Bakın insanlar da burada böyle başka bir kafe daha var. Yavaştan bitirelim sohbetimizi. Sizlerin de söyleyecek bir şey yoksa diyeceğim. Siz zaten yorumlarda yardırıyorsunuzdur muhtemelen şu anda. Ben sonradan okuyacağım. Öyle kapatalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, ilk kez izlediyseniz dediğim gibi kanalımda Almanya üzerine kişisel deneyimlerimi ve gözlemlerimi içeren videolar oluyor. Sokaktan gelen vloglar da bunun bir parçası. O yüzden abone ol butonuna basarak, zil ikonuna dokunarak bunları düzenli şekilde görebilirsiniz. Ve yine aynı şekilde Instagram'dan da bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Kendinize dikkat edin. Herkese Hamburg'dan selam.